Gerekirse yıl sonu için %22,3 olan enflasyon tahmini değiştirilmedi. İlk raporda da değiştirilmemişti, sabit bırakılmıştı. Emtia fiyatlarındaki aşağı yönlü seyir dikkate alındık dendi. Gıda enflasyonunda biraz daha yukarı yönlü bir revize gerçekleştiğini görüyoruz. Seçim sonrasında liralaşma stratejisi devam edecek mesajını verdi Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu ve KKM'ye ilişkin olarak da orada da etkisi fazla kur istikrarının sağlanması üzerinde dedi. Ve şimdi bu raporu değerlendirmek üzere İş Portföy Genel Müdür Yardımcısı Nilüfer Sezgin bizimle beraber. Nilüfer Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
Evet, nasıl değerlendiriyorsunuz? Yılın ikinci enflasyon raporu sunumu gerçekleşti Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu tarafından. Sizin değerlendirmeleriniz nasıl oldu? Nasıl okudunuz bu sunumu?
Evet, tabii seçim öncesinde en çok konuşulan konulardan bir tanesi para politikası. Çünkü seçim sonucuna bağlı olarak bu alan başta olmak üzere ekonomi politikalarının birçok alanında birbirinden çok ayrışan iki görüş var ve ikisinden biri doğrultusunda politikalar şekillendirilecek ve bunun da tabii ki piyasa üzerinde önemli yansımaları olacak. O anlamda para politikası da bu işin herhalde en can alıcı noktasında. Dolayısıyla böyle bir zamanda da Merkez Bankası Başkanı'nın yaptığı açıklamalar doğal olarak da çok önem arz ediyor. Bir ara hatırlarsınız, bundan belki birkaç hafta önce seçim sonrası sonucundan bağımsız olarak, yani mevcut yönetim veyahut da muhalefetin kazanmasından bağımsız olarak ortodoks politikalara yönelmenin mümkün olabileceği yönünde bir gündem oluşmuştu. Fakat daha sonra Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarıyla bir faiz arttırımı olmayacağı, dolayısıyla da bir ortodoksluğa geçişinde olmayacağına dair bazı sinyaller almıştık. Bugün de Merkez Bankası Başkanı çok net bir şekilde seçim sonrasında da şu ana kadar gördüğümüz politikalarda bir değişiklik olmayacağını, yani aynı değişiklik olmayacak derken tabii ki değişiklikler olabilir ama yani aynı istikamette, aynı yöntemlerle devam edileceğine dair güçlü mesajlar verdi. Bunun dayanağı olarak da uygulanan bu ortodoks olmayan yöntemlerin çok başarılı sonuçlar üretmeye başladığına dair de gözlemlerini paylaştı. Dolayısıyla hani böyle biraz daha arkası doldurulmuş ve neden böyle yapılması gerektiğini de izah eder şekilde bir açıklama gördük. Bence bu önemliydi. Özellikle işte cari açıkta enerji dışı, altın dışı taraflara bakıldığında bir iyileşme olması, ileriye yine verimlilik tarafında başkan bir takım grafikler gösterdi, iyileşmeler gösterdi ve diğer ülkelerden de pozitif ayrışma olduğuna işaret etti. Dolayısıyla hani burada bu politikanın başarılı olduğuna dair bir kanaat geliştirdiğini görüyoruz Merkez Bankası'nın. Bu bence önemli.
Biz tabii daha ziyade hani piyasada ne görüyoruz dersek biz biraz daha farklı görüyoruz. Tamam, bir enerji dışı cari açıkta iyileşme var elbette ama sonuçta enerjiyi de finanse etmemiz gerekiyor. Dolayısıyla toplam bir cari açığımızın yükselmesi bir yana daha ziyade de onun finansmanıyla ilgili biraz zorluklar yaşandığını görüyoruz. Dolayısıyla hani bu uygulanan politikaların başkanın sunumunda yer verdiği ölçüde pozitif sonuçları var mı yok mu? Hani piyasa tam aynı fikirde değil diye görünüyor. Yine önemli mesajlardan bir tanesi uygulanan bu politikaların sadece reel sektörün verimliliği, üretkenliği, işte ihracatçıya faydası gibi alanlarda değil, aynı zamanda finansal sistemin de sağlığına bir katkı sağladığı, dolarizasyonun düştüğü hem banka yani varlıklar tarafında hem aktifler, pasifler tarafında bir dolarizasyonda iyileşme oldu. Yani dövize dayalı yapının geriye geldiği yönünde bazı tespitler vardı ve döviz pozisyonlarında iyileştiği yönünde daha fazla Türk lirası kredi örneğin kullanıldığı yönünde ama burada tabii bir transfer söz konusu. Yani evet, döviz reel sektör gerçekten de pozisyonunda bir iyileşme var. Hatta kısa vadeli döviz pozisyonuna biz baktığımız zaman bir yıl içindeki yükümlülükler ve bir yıl içerisindeki alacaklar gibi, yani likit varlıklar gibi baktığımızda Merkez Bankası tarafından yayınlanıyor bu veri. Kur korumalı mevduatı çıkarsanız dahi içinden, yani döviz pozisyonu olarak saymasanız dahi gerçekten reel sektör çok ciddi döviz pozisyonunda artıda. Yani bu iyi bir gelişme diye görünebilir. Ciddi bir korunma zaten oluşmuş diye görünebilir ama bir yandan da tabii ki döviz riskinin, kur riskinin daha ziyade kamu tarafına transfer olduğunu görüyoruz. Yine bankacılık sektörünün döviz likit varlıklarına baktığımız zaman hala iyi durumdalar. Hala döviz borçlarını karşılayabilecek durumda bankalar. Yani bir yıl vadeli olarak baktığımız zaman fakat eskiye nazaran burada bir miktar daha zayıf olduğunu biz hesaplıyoruz ama yine de iyiler. Fakat kamuya baktığımız zaman kamuda o tabloyu aynı şekilde görmek mümkün değil. Tabii ki kur korumalı mevduattan kaynaklanan da bir kur riski yine burada kamu üzerine transfer olmuş durumda. Onun dışında yine Merkez Bankası'nın rezervleri açısından güçlü olduğu yönünde başkanın bazı mesajları vardı. Seviye olarak baktığınız zaman evet 115 milyar dolarla bugün de gerçi yeni veri gelecek göreceğiz ama biraz gerilemiş olmakla birlikte hala döviz rezervleri iyi. Fakat burada da yine hani tarihsel kıyaslamalar yaparken piyasa genelde sadece döviz rezervinin seviyesine değil, bunun kompozisyon olarak kaliteli olup olmadığına da bakmaya çalışıyor, bakma eğiliminde oluyor. Böyle baktığımız zaman eskisinden biraz daha farklılıklar görüyoruz. Örneğin eskiden daha fazla Merkez Bankası'nın sahipliğinde olan bir rezerv kompozisyonu varken şu an biraz daha swapların bunu ikame ettiğini ya da diğer ülkelerden elde edilen kaynakların biraz bunu ikame ettiğini görüyoruz. Toplam rakam evet doğru ama kompozisyon olarak biraz daha orada iyileştirme ihtiyacı olduğunu görüyoruz ki piyasada bu politikaya uygulanan işte liralaşma stratejisi ya da anortodoks politika diyelim, bunun faydalarına ilişkin biraz daha güvenle en azından bu politikaya bakabilsin. Yani rezerv tarafı benim gördüğüm kadarıyla şu an biraz daha işin yumuşak karnı gibi duruyor ve yönetmesi biraz daha bu toplam çerçeve içerisindeki kırılgan alan gibi duruyor diye düşünüyorum. Enflasyonla ilgili olarak da tabii ki asıl enflasyon raporunun yarattığı değer elbette ki orta vadeli enflasyon beklentileri ve bunun piyasaya yön verme gücü. Merkez Bankası bir değişiklik yapmayı tercih etmedi enflasyon tahminlerinde. Burada özel olarak dikkat çeken konu zaten bizim de bir süredir, yani bütün herhalde ekonomistlerin, piyasa görüşü verenlerin belirttiği üzere ve aslında yurt dışındaki eğilimlere de paralel olarak temel mal fiyatlarında emtia fiyatlarındaki yumuşama sayesinde yaşanan bir düşüş var ve bu da enflasyondaki düşüşe katkı sağlıyor. Biz de ilave olarak döviz kurlarının uzunca bir süredir yatay seyrediyor olmasında yine bu maliyet enflasyonunun gerilemesine bir desteği var. Merkez Bankası da bunun daha ileride de devam edeceğini, yani yılın ikinci yarısında da enflasyonun düşmesine katkı vereceğini öngörmüş. Ayrıca bir de enflasyonun ana eğiliminde şu ana kadar olandan daha iyi bir patika görmeyi bekliyor. Onu da konuşmasında başkanın yakalayabildiğim kadarıyla döviz kurunun yatay seyretmesinin, yani istikrarlı seyretmesinin ana eğilime yapacağı katkının eskiden tahmin ettiklerinden daha güçlü bir şekilde gerçekleşeceğine güveniyor ve enflasyon tahminini değiştirmemesinin önemli bir sebebi olarak da, yani düşük seviyede tutmasının önemli bir sebebi olarak da bunu söylüyor. Bir önceki rapora göre biz enflasyon tahmininin yukarı revize edilmesini bekliyorduk. İşin doğrusu bizim kendi enflasyon tahminimizde %48,5 seviyesinde. Dolar TL beklentimizde de biraz yükseliş var yılın ikinci yarısı için. Ayrıca yılın ilk yarısında biraz genişlemeci politikalar, yani hem deprem sebebiyle hem ondan da bağımsız tabii ki seçim öncesinde biraz daha bu genişlemeci politikalara uygulandığını görüyoruz. Bu sene de öyle oldu. Deprem bunu daha da ivmelendirdi. Dolayısıyla biz bunların gecikmeli etkileri ve kur sebebiyle yılın ikinci yarısında yükselen bir patika görmeyi bekliyoruz. Ama bu bizim bu arada ana eğilimimize de, öngörümüze de yansıyor. Ama Merkez Bankası'nın iddiası biraz daha farklı. Ana eğilim açısından daha iyimser bir beklentileri var. Biz niye böyle daha temkinli bir varsayımla hareket ediyoruz derseniz de şu anda hizmet enflasyonunun ciddi bir katılık gösterdiğini gözlemliyoruz.
Evet.
Dolayısıyla ikinci yarıda da bunun etkilerini, baz etkileri de devreden çıkacak bu arada, görmeyi bekliyoruz. Piyasa beklentisi de biraz daha Merkez Bankası'nın tahmininden yüksek.
Evet.